Sahabe ile aramızdaki fark bir karış. Evet, bir karış. Yanlış duymadınız. Sahabe ile aramızda sadece bir karış fark var. Onlar her şeylerini kalpten yaptılar. Biz ise dilimiz ile bile yapmayı beceremedik. Sahabe-i kiram canını, malını, zamanını, evlatlarını, her şeylerini Allah'a ve onun yoluna feda ettiler. Biz ise sadece onları seyretmek ve dinlemekle yetindik. Bizden kimse canımızı, malımızı, evlatlarımızı istemiyor. Bütün sıkıntıyı zaten bizden öncekiler çektiler. Bizden istenen Allah'a kulak vermek, dediklerini duymak, dinlemek ve hayata geçirmektir. Ve Allah Celle Celaluhu'nun bizden istedikleri yine bizim menfaatimiz içindir. Hem dünyamız hem ahiretimiz için. Dostlar, neden öleceğimizi bile bile hiç ölmeyecekmişiz gibi yaşıyoruz? Ve kendi ellerimizle toprağa koyduklarımızdan hiç ibret almıyoruz? Dünyanın tapusunu mu aldın? Yok yok. Fahri kainatın bile Dar-ı Beka'ya irtihal ettiği bu dünya ne sana ne bana kalmayacak. Sahabe-i kiram malını, canını, servetini Allah yolunda mücadele etmek için feda etti. Ve Allah'la karlı ve hayırlı bir ticaret yaptılar. Ve Allah onlara ve onun gibi yaşayan kullarına yardım ve zafer vaat etti. Peki sen kardeşim, kalu belada Allah'a verdiğin söze sadık kalabiliyor musun? Bugün bunun muhasebesini yapalım. Ne mutlu Allah ve Resulünü anlayanlara ve sahabe gibi yaşayanlara.